Evet arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Efendim saygılar. Nasılsınız? Evet. Merhabalar hanımefendi. Nasılsınız? İyisiniz, sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Devireceğiz ya, kararlıyız.
Evet.
Genel Başkanım, çay içer misiniz?
Evet. Yok şimdi biraz şey yapalım.
Plastik bardaktan yaptırın istiyorsanız.
Biraz sonra. Evet. Evet. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, afiyet olsun. Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun, ne güzel gözleri varmış bunun. Kime benziyor bu? <laughs> Evet, vallahi benziyor size. Evet, Allah bağışlasın. Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun vekilim, hoş geldiniz.
Hürmet ediyorum efendim. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben adliyeden emekliyim, savcılıktan.
Adliyede emeklisiniz. Değerli abim, biz şimdi Yenilik Partisi'ni biliyorsunuz. Onun için oy istiyoruz ama emeklilerle ilgili benim bir projem var. Sizinle paylaşmak istiyorum.
Buyur.
Şimdi Türkiye'de 15 milyon bu EYT ile birlikte 15 milyon emekli oldu. Öyle değil mi?
Evet, 15 küsürlü bir şey.
15 milyon. 15 küsür. Şimdi diyorum ki emeklilerin maaşlarını ne kadar arttırsalar tam arttırılamıyor. Biz de yani yıllardır izliyoruz. 15 milyon iştirakçının olduğu bir bankayı kurduğumuz anda bu banka, en kötü bankalar bile yılda 300-400 kar açıkladılar geçen yıl biliyorsunuz. Bazıları da 500 açıkladı. En çok kar eden bankalar oluyor. Bunlar yatırım bankası olsun, finans bankası yani olsunlar. Bu emeklilere en az bir maaş da ondan kalıcı olarak verilebilir. Emekli iki maaş alabilir. Yani bir kendi maaşı, bir de kendi kurduğu bankadan.
Hanım da emekli olmasa dileneceğim yani.
İşte onun için iki maaştı.
Çıkamayacağım insan için.
Evet.
Ve tek şey arkadaşlarıma ben çay ısmarlıyorum. İçim paralarını.
Değerli abim işte Türkiye'de evet.
Eşi memur olmayana ben ısmarlıyorum. Vallahi içim paraları. Bineceğim şimdi, gideceğim işte. Maalesef. Yani 23 senedir hiç huzur görmedim yani.
Gerçekten yani
Hani emanetim olsun suç işleyeceğim. Vallahi billahi.
yok.
Tesisatım olsun suç. O dereceye geldiğim vakitler de oldu.
Yani şöyle gerçekten Türkiye'de şu anda bir bitiş tükeniş var. Yani insanlar aç kesim çoğaldı.
Şimdi bir şey dile getireceğim, yanlış anlamayın.
Evet.
Mecidiye var.
Hı.
Orada bir barakam var. Yanım komple 809 geceliğine kiraya veriyorlar. Ahırlarını, damlarını, kömürlüklerini bile şeye çeviriyorlar. Oturmaya, yatmaya. Verilir mi bu para? Ama şeylerinden geçilmiyor. Tatil de burnumdan geliyor yani. Masa üstünde karı oynatmak mı istemezsin? Müzik çaldırmak mı istemezsin? Yani bildiğiniz gibi.
Geldiğimiz durum bu.
Orada bakın gidemiyorum denize, başım belaya girecek. Hani rant şey olanlar Rahat bizler orada dilenci gibi bakıyoruz işte.
Değerli abim, şimdi Türkiye'de olanlarla, yani bir şeye sahip olanlarla olmayanlar arasındaki uçurum özellikle AKP döneminde açıldı uçurum.
Sizi ben çok iyi tanıyorum. Tanıyorum da çok değiştirip duruyorsunuz kendinizi parti olarak, yanlış anlamayın.
Değiştirmedim ben. Ben CHP'deydim, ihraç oldum.
CHP'den İYİ Parti'ye geçtiniz.
Yok.
Ben iken İYİ Parti.
Hayır.
Meral Hanım'la buraya konuşmaya gelmediniz mi?
Yok yok yok.
Siz o değil misiniz?
Hayır hayır. Ben Yenilik Partisi Genel Başkanı.
Kimdi o demin benzettim?
Bilmiyorum, onu bilmiyorum.
Yok be abicim.
Ben siyasi çizgisi başını, ben Öztürk Yılmaz.
İsminizi bağışlar mısınız?
Benim ama işte yanlış hatırlıyorsun.
Evet, tanıyorum sizi ben.
Benim Meral Akşener veya bir başkasıyla.
Bunun gelişinde değil. Çok sene evvel geldi.
Ya?
Burada önde siz konuştunuz.
Hayır. Ben ilk defa buraya geliyorum.
Öyle mi?
Evet, ilk defa geliyorum.
Benzettim, bilmiyorum.
Olur, emekli olmuşsun. <laughs>
<laughs> Yok. 51 doğumluyum. Daha şey yapmadım da yani.
Aman dikkat et kendine.
İçi
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne güzel böyle. Ha? <laughs> Evet.
İyiyim, teşekkür ederim İnanç Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Evet, evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz ne düşünüyorsunuz bir genç olarak? Gel şöyle hem de konuşalım. Evet, ne düşünüyorsun?
Ben bir genç olarak bu ülkenin geleceği konusunda ümitliyim. Özellikle gençlere güveniyorum bu konuda. Çevremdeki genç arkadaşlarım olsun, bu ülkenin başındaki politikacılar olsun. Bence ümit vaat ediyorlar. Buradan halkımıza seslenmek istiyorum. Kimse ümitsizliğe kapılmasın. Biz bu vatan toprakları üzerinde yaşayan insanlar olarak çok büyük bir tarihe, çok büyük bir millete sahibiz. Kimse nereden geldiğimizi ve ne takım zorlukları aştığımızı unutmasın. Bu tarz insanlar, bu tarz tek adamlar, bu tarz iktidara sahip olduğunu düşünüp milletin kanıyla kendi cebini, kendi karnını doyuran insanlardan korkmasınlar. Biz buradayız, biz halkız. Onlar bizden korksunlar. Çünkü biz
Bravo Zelal.
Bir saniye, bir saniye.
yönetiyoruz.
Şimdi bu güzel düşünceleri ancak Yenilik Partili birisi söyleyebilir. Yani bu düşünceleri başka bir partidekiler söyleyemez. Çünkü onlar üretimle alakalı değil. Ülkeye de bu kadar sahip çıkmıyorlar. Dolayısıyla sizi ben Yenilik Partisi'ne davet ediyorum. Tamam mı?
Teşekkür ediyorum.
Katılıyor musunuz?
Katılıyorum.
Vay. <laughs> Bravo. Merhabalar arkadaşlar. Efendim saygılar. Evet. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Evet, buradan geçeceğim. Nasılsınız? İyi misiniz? Siz ne iş yapıyorsunuz?
İnşaat işiyle uğraşıyoruz.
Efendim?
İnşaat işiyle.
İnşaat işiyle uğraşıyorsunuz. Siz seçime hazır mısınız? Yenilik Partisi'ni biliyorsunuz. Beni tanıyorsunuz.
Evet, evet.
Onun için durdunuz. Şimdi bizim parti seçime giriyor 10 numarada.
Evet.
Bu oy pusulası 10 numara. Lütfen destek vermenizi istiyoruz. Yani etrafınızla da konuşmanızı istiyoruz. Ya bu bir şey değişmesi lazım artık bu ülkede. Bak biz partiyi kurduk 2 yılla. Allem ettik, kallem ettik, ne yaptık, ettik, varımızı yoğumuzu harcadık ve seçime soktuk partiyi ki Türkiye'de bir alternatif çıksın diye.
Kesinlikle.
Yani bu koltuğuna oturup da 50 yıl yapışanlar, gitmek istemeyenler, yüzü kızarmayanlar bir şekilde ürksün dedik biz de.
Ve çekilsinler. Destek olun.
Yok, biz de bunun farkındayız zaten.
Destek olun.
Evet, farkındayız.
Destek olun. Sen de inşaat.
Umarım başarılı olursunuz.
Sağ ol kardeşim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Kendinize iyi bakın. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Ay maşallah. Memlekete bir nüfus daha gelmiş. Nasılsınız hanımefendi?
Merhaba, sağ olun.
İyi misiniz? Sağ olun. Adı ne bunun?
Defne.
Defne. Ha, Allah bağışlasın. Tek çocuk mu?
Tek.
Hey. Herhalde bir 4-5 aylık var.
1 yaşında.
1 yaşında oldu mu?
Evet.
Ha, ha. Ay maşallah. Var ya, dişleri çıkmış gerçekten. <laughs> Evet, Allah bağışlasın. Bizi tanıyorsunuz. Yenilik Partisi Başkanı. Lütfen siz de tanıyorsunuzdur. Ekranlardan biliyorsunuzdur. Seçime giriyoruz. Lütfen destek olun. 10. sıradayız. Ben toplama mitingler yapan, halkı bir şekilde parayla pulla getiren bu siyasi partilerin artık bundan sonra seçmene de ihtiyacı kalmayacak. Çünkü seçmeni de satın alıyorlar. 200 TL para veriyorlar, 150 TL getirip miting yapıp fetvalarını verip gidiyorlar. Şöyle bir sokakta halkla konuşmuyorlar.
Evet.
Halkın sorunlarını dinlemiyorlar. Sizden rica ediyorum, bir uyanış yapmamız lazım ve bu yüzü kızarmayan, siyasi olarak hiçbir şekilde utanmayan kesime bizim gücümüzü göstermemiz lazım. Yenilik Partisi'ne destek olun, meclise girelim.
Tamam.
Gerçekten hangi parti olursanız olun artık onun bir önemi kalmadı. Yani Türk siyasette yüzü kızarmayan bir kesim oluştu artık. Utanmayan, hiçbir şekilde hesap vermeyen, halk önemli değil. Onun için listeler önemli. Hangi sırada, nerede yer aldı falan. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol canım, teşekkürler. İyi misin? Sen ne yapıyorsun?
Hamdolsun iyiyim.
Ne iş yapıyorsun?
Doktor akademisyeniyim. Aynı zamanda şirkette yöneticiyim.
Vay maşallah.
Aha, aha.
Yakışıklısın, böyle durumun da iyi.
Yok, nerede?
He?
<laughs>
<laughs> Evlisin, bekarsın.
Evliyim. Hanım da bıraktı gitti.
Nerede? <laughs> Neredeydi Hıdrellez?
Hıdrellez'e geldik izleyelim de İstanbul'dan geldik.
Neredeydi?
Saray içindeydi.
He.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Sağ ol canım, teşekkürler.
Nasıl görüyorsunuz?
Seçimi ya biz Yenilik Partisi olarak meclise girmek istiyoruz. Yani barajı aşmak istiyoruz, uğraşıyoruz. Yani Türkiye'de de işte siyaset görüyorsun. Hiçbir seçim havası görüyor musun sokakta? Sıfır. Hep parayla, pulla tuttukları adamlar reklamla götürmeye çalışıyorlar. Ben de onunla olmaz diyorum. Halkın içerisine inelim, konuşalım. Böyle bir temas edelim.
Evet, çok kritik bir dönemden geçiyor memleket her anlamda. Ümit ederim iyi olur ama konjonktürel olarak çok da iyi gitmediği aşikar.
Doğru, doğru. Ama Türkiye'de bir yani biz mesela benim elimde bugün radyoya gittik. Radyo katıldığımızda hangi radyoydu?
Radyosu.
Radyo Su'ya katıldım mesela. Ne zaman yayınlanacak o?
Herhalde Necmi abi, Necmi abicim ne zaman yayınlanır radyo yayınımız?
Radyo yayını ne zaman yayınlanıyor?
Yarın. Yarın.
Yarın yayınlanıyor. Sabah 10'da yayınlanıyor.
Tamam. Tamam. Onu da yayınlanıyor. Mesela orayı izleyin. Bakın Türkiye'de insanların elinde bir yol haritası ve reçete yok. Yani işte konuşuyorlar sokak siyaseti, işte hani kasaba politikacısı, biraz da o Zübük filmindeki gibi. Ama bizim elimizde bir reçete var. Yani karşılaştırmalı. Dünyanın en iyi örnekleri neyse onun üzerine çıkacak özgün bir şey yapmışız. Enerjide, gıdada, ilaçta, araçta, silahta, başka alanlarda ekonomi güçlendirecek. Onlarla ilgili bir planımız var. Onu sizin bir izlemenizi rica ediyorum.
Sizin Almanya'yla bir bağlantınız vardır.
Mutlaka dinleyeceğim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bence Düsseldorf Köln'e
Sağ olun, sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun.
Düsseldorf daha güzel.
Arkadaşlar şöyle bir şey yaparsanız bir toparlan.
Oğlanı salıyorum yanınıza daha iyi. Oğlanı alalım abi.
Ha? Ha, evet. Gel, gel.
Abladan aldık. Orada.
Gel. Evet, merhabalar, nasılsınız?
Başkanım nasılsınız?
Sağ olun, hürmet ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız?
Hayırlı olsun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Ben sizi bir yerden görmüştüm ama nereden?
Evet, Öztürk Yılmaz.
Merhaba.
Evet.
Öztürk Yılmaz CNN kanalları çıkıyor ya, Habertürk'e falan.
Evet. Gelin bakalım.
Merhaba, nasılsınız?
Yenilik Partisi.
Merhaba.
Şöyle yaklaştıralım bunları. Biraz izleyelim. Hadi bir tane de sen at. Merhaba hanımefendi. Nasılsınız? Gelin. Ah. Evet. Nasılsınız? İyi misiniz siz? Moraliniz bozuk mu? Moraliniz mi bozuk biraz?
Başkanım bir fotoğraf çekilelim şöyle.
Nereden? Hoş geldiniz.
Bir fotoğraf çekilelim.
Gel. Al bunu sen.
Bir daha çekerken.
Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Başkanım hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun.
Hayırlı olur inşallah.
Teşekkür. Sağ olun.
Memleket için, milletimiz için.
Teşekkür ediyoruz.
İyi günler kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Evet. Evet. Şey.
Değil. Geldim başkanım.
Gel şöyle gel.
Hayır, kakao iptal değil değil mi?
Yok yok ama şey yapma. Merhabalar. Şöyle gidelim.
Öztürk abi, burada Ali Paşa var. Girmek ister misin?
Ha. Ne var burada?
Buradan mağazalar var. Çarşı kapanmamıştır değil mi?
Ha yok. Burada burası daha iyi değil mi böyle açık hava?
Açık hava ama kapalıda da çok insan var.
Ha.
Onu söyleyeyim. Tamam bir gidin.
Öyle mi?
Buyurun bak eşi beyefendi.
Tamam tamam. Evet. Devam edelim.
Burada teyzeler var.
Evet. Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkür ederim. Merhaba hanımefendi. Merhabalar. Afiyet olsun diyeyim. <laughs> Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Evet, devam edelim.
Bu şeyleri dağıtmanız gerekiyor, broşür.
Soldan. Buyurun. Ha. Ya ben şu an değil. Yarın sabah Necmi abi de hepsi.
Tamam.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Merhabalar hanımefendiler. İyi günler. Evet. Şöyle geçelim.
Ben broşürü hepsini ayarlayacağım.
Evet.
Necmi abiyle konuştum.
Hı?
Onda.
Nasılsınız? Siz ne iş yapıyorsunuz?
Buyurun başkanım.
He? Memursunuz. Evet, siz konuşamazsınız. Memur, herkes konuşur, memur konuşamaz. Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
Ablalarımız yerli Edirneli.
Ya.
Öyle değil mi? Tabii bak buyurun.
Şey.
Yenilik Partisi. Öztürk Yılmaz. Genel Başkan.
Sağ olun anacığım. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, teşekkür ediyoruz. Evet.
İyi günler teyze.
Çok var galiba değil mi Engin?
Tamam teyzeciğim.
Merhabalar. Şuraya gideceğiz değil mi? Ha? Az kaldı.
Az kalmadı. Daha başındayız abi.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Evet.
Burada da parti var. Zafer Partisi.
Engin, şey yapalım mı? Hı? Burada şey var mı bir şey? Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Biz de Zafer Partisi milletvekili adayları.
Ha. Evet, bak hayırlı uğurlu olsun. İşte böyle görüyorsunuz değil mi bak?
Merhabalar. Yapacağız.
Evet. Evet. Nasıl gidiyor çalışmalar? Güzel mi?
Güzel, çok güzel.
Ha. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet. Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Şunu yapamaz. Yani şu önemli.
Hı?
Bak şu.
Hı?
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
İyisiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Size de hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz size de.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Evet. Başkanım. Ha?
Bu da çok kafatasçı ama Halep yolcusu kalmasın buyurun. Yani.
Merhaba gençler. Nasılsınız? Evet. Merhabalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Afiyet olsun.
Hah. Amcamız çok kaliteli. Merhabalar. Yenilik mi? Tabii yenilik. Gel gel Öztürk Bey'in partisi. Ne haber?
Evet, evet. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sağda balık pazarı var. Aşağı Saraçlar devam ediyor.
Efendim canım, nasılsın, iyi misin? Sağ ol canım. Arkadaşlar, pamuk eller cebe.
Aynen Emirhan.
Pamuk eller cebe. Evet. Merhabalar. Evet, pamuk eller. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Afiyet olsun. Afiyet olsun gençler. Afiyet olsun. Evet. Başkanım. Afiyet olsun. Afiyet olsun gençler. Evet. Nasılsınız? Evet.
İşiniz var.
Şöyle geçeyim.
Orada tamam. Oraya girmeye gerek yok.
Öyle mi?
Tabii tabii. Kapalı çarşı Sona eriyor, evet.
Sona eriyor çarşı.
Nasıl canım, iyi misin?
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Çok görüyorum vallahi.
Görüyor musun çok?
Aynen vallahi.
<laughs> Gör. Gör bak, Yenilik Partisi'ne destek ol.
Oluyorum.
Buraya bir geldik, şöyle bir uğrayıp çıkacağız. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Evet.
Dönelim isterseniz. Burada bir şey yok.
Tamam.
Çilingirlerden de yukarı çıkarsak
Tamam.
Tamam.
tam cebe çıkıyoruz.
Times Meydanı'na.
Tamam. Şöyle bir gideceğiz. Şöyle geçebiliriz galiba. Geçebiliyor muyuz buradan?
Buradan başkanım şu arada tarihi ayakkabıcılar çarşısı.
Evet, öyle yapalım. Tamam, tamam.
Oradan girelim.
Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Merhaba hanımefendi. Merhaba beyefendi.
Merhaba efendim.
Evet. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Çok. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız değerli abim?
Sağ ol.
İyiyim. Şükürler olsun. Böyle bir anda sizinle burada karşılaşmak değil mi? <laughs> Kolay gelsin. Sağ olun. Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, var olun. Kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Merhaba canım, nasılsınız? Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi akşamlar canım. Sağ olun. Merhaba, iyi akşamlar. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Selamun aleyküm.
Kolay gelsin.
Nasılsınız?
İyidir.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar. İyi akşamlar, hoş bulduk. İyi akşamlar. Sağ ol canım, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, teşekkür ediyoruz.
Çilingirler burası.
Evet.
Oradan Tahmis'e yürüyoruz. Cepte buluşacağız.
Bütün buraya şeylerinizi dağıtmanız lazım yarın. Yarın.
Hepsini Necmi abi hepsini yarın sabah yapmış olacak. Tamam.
Değil, sen. Kendin yapacaksın.
Ben gelip yapayım.
Heh, kendin.
Problem yok.
Çünkü ya bundan daha önemli bir şey olamaz.
10 günlük duruşmalar iptal edeceğiz demektir bu. Peki.
Arkadaşlar merhabalar. Merhabalar. Merhabalar hanımefendi.
Başkanım bir yemek yiyelim, hep beraber konuşalım.
Şey.
Evet. Burası Çilingirler Caddesi. Eski bir caddemizdir. Esnaf burada yoğundur.
Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Merhaba. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Şansınıza bugün Edirne çok var.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Doğru. Edirne çok olması lazım abi. Oğlan yetişiyor aşağıda.
Evet. İyi akşamlar.
Cevat abi.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Gel gel yaklaş. Gel korkma.
İda.
İyi abi, sen nasılsın?
Sağ ol canım. Teşekkür ederim. İyi misiniz?
Cevat abi Batman'dır başkanım. Burada 1500 tane vardır onlar.
Ha. Öyle mi?
Tabii tabii.
O zaman Yenilik Partisi'ne destek bekliyoruz.
Hepsi de benim müvekkilimdir, ben size söyleyeyim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Cevat abi görüşürüz.
Sağ olun, var olun.
Efendim bizim burada çok hane vardır.
Efendim saygılar. İyi akşamlar.
Karmadır.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Değerli abim iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Henüz yok abi.
Arkadaşlar iyi akşamlar. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Afiyet olsun efendim. Biriniz... Ya.
Abi yoruldun mu?
İyi akşamlar. Nasılsınız efendim? Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Hürmetler, saygılar. Akşam. Sağ ol canım. İyi misin? Sağ ol, var ol. Yenilik Partisi'ne oy istiyoruz. Yenilik lazım memlekete. İyi akşamlar. İyi akşamlar efendim.
Gideceğimiz meydan
İyi akşamlar hanımefendi. İyisiniz. Kime aldınız onu?
Dileklerimiz için kendimize.
<laughs>
Hıdrellez.
Evet. İyi akşamlar beyefendi. İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. İyi akşamlar hanımefendi. Efendim iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Sol tarafta ciğercilerimiz var.
İyi akşamlar.
Oraya bir geçelim. Kalabalık var orada.
İyi akşamlar.
Heh.
Şey,
Ne? Ha, sol, hayır soldan bir selamlaşalım ya. Tamam. Necmi abi bir sola girelim.
Artık
Girelim buyurun. Son bir girelim.
Tamam tamam.
Orada zaten bizim oraya.
Tamam, tamam.
Oradan cepten devam edeceğiz evet.
İyi akşamlar efendim. Heh. İyi akşamlar, afiyet olsun. İyi akşamlar, afiyet olsun.
Sayın Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sendeniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Yenilik Partisi. Arkadaşlar iyi akşamlar.
Sağ ol.
Bu ne kuyruğu böyle? Para mı dağıtıyorlar? Bankamatik mi bu? Nedir? Ciğerci kuyruğu mu?
Ciğer kuyruğu tabii tabii.
Çok iyi. <laughs> İyi akşamlar. Efendim iyi akşamlar. Hürmetler, saygılar. Arkadaşlar iyi akşamlar. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Evet.
Bankayı mı soydular?
İyi akşamlar gençler. Afiyet olsun. Sağ olun. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Bugün banka soydu herhalde.
Evet. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar. Lades döner ha? İyi akşamlar. Oo, gözlere bak.
Saldırgan gibi bakıyor.
Evet, aynen öyle. Sanki saldıracakmış gibi bakıyor. İyi akşamlar.
Bizi tanımadı herhalde.
Tanımaz mı?
Tanır.
Bizi tanımayan mı var artık? Nereye gidiyoruz şimdi?
Başkanım.
Yine aynı yere çıkıyoruz.
Sarıyeşil'de Hıdrellez var.
Evet.
Eğer isterseniz Hıdrellez'i görelim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz canım?
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Çocuklar merhaba, nasılsınız? Bunlar senin ikisi de. Bu da benziyor, o da benziyor. <laughs> İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. Sağ olun. Hürmet ediyoruz. Saygılar. Kazancınız bol olsun.
Evet. İyi akşamlar.
Yerlere biraz dikkatli olun. Kayıyor. Yemek falan bir şey atmışlar.
İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. Evet.
Milletvekilimizdi.
Heh.
Eski milletvekilimizdi.
Kim?
Beyefendi geçen.
O öyle mi?
Tabii tabii.
Merhabalaştık.
Eski milletvekilimiz.
3 dönem önce.
Aynen öyle.
İyi akşamlar. Evet. Buradan çıkıyoruz.
Buradan cepten efendim.
İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. İyi akşamlar herkese. Afiyet olsun. Evet. Afiyet olsun. Çok orijinal. Evet.
Sizi çok seviyorlar.
Evet. İyi akşamlar efendim. Afiyet olsun. Arkadaşlar afiyet olsun. İyi akşamlar.
Burası da Bedesten.
Bedesten?
Bedesten Mimar Sinan'ın yaptığı kervansarayla beraber.
Evet.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba değerli abim, hürmet ediyorum.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi sağ olun.
Bereketli olsun inşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Eksik olmayın. Şöyle bir geldik kampanya çerçevesinde bu caddeye bir girdik çıkıyoruz.
Çok güzel yaptınız.
Evet.
Şeref verdiniz.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Var mı bir isteğiniz? Yenilik Partisi'ne oy istiyoruz değerli abim.
Allah İnşallah. İnşallah. Başarılar diliyorum.
Adayımız bu, avukat
Merhabalar.
Çok memnun oldum.
İnanç Bey.
Nasılsın amca?
Birinci sıra adayımız.
Memnun oldum. İnşallah hayırlısı olsun.
Öpüyorum, öpüyorum ellerinden.
Hayırlısı
Sağ ol amcacığım.
Evet.
olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Böyle gençlere çok ihtiyacımız var.
Evet.
Allah razı olsun.
Yenilik Partisi gençler ve kadınlar ağırlıklı.
İnşallah. Hadi bakalım.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet. Evet. İyi akşamlar.
Pardon.
Tamam.
Eyvallah. Tamam bak çıkarttık.